Kolay gelsin. Burada tekne turu yapılmaktadır. Ben sizi bak şurayı çek şuraya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şu an biz bir adadayız. Sadece köprüyle ulaşım var. Bu arkamda görmüş olduğunuz mikrofonu kapıyorsun. Bu arkamda görmüş olduğunuz aman araba geliyor. Biz de biliyorduk.
Bunlar sur hocam.
Surla bu şekilde olduğumuz adanın etrafı çekiliydi.
Bütün hepsini kapatmışlar.
Şurada da var devamı.
Ama neden?
Trafikte kaldık.
Ama neden?
Neyse etraf çekiyor. Utku sendeyiz.
Basmıyor. Basmıyor böyle ya.
Evet. Kaldık arada kaldık.
Aldık arabayı çek.
<laughs> Biz çıkalım. Biz çıkalım.
Yani bu ne yapıyor?
O ne ya?
Al balık çıkıyor mu diyordun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada doğal yaşam korunuyormuş.
Al balık çıkıyor mu diyordun? Gel şuraya gel.
Doğal yaşam korunduğuna göre bayağı korunuyor gibi zaten belli oluyor her yerden.
Evet kesinlikle. Tertemiz.
Bakabilirsiniz. Şuralar hep doğal yaşam arkadaşlar. Asla çöp, herhangi bir plastik ya da bir ağdır hiç göremezsiniz. Çünkü doğal yaşam korunuyor arkadaşlar.
Utkucuğum bak bir şeye dikkat etmeni istedim. Balıklar canlı kalsın diye fileye koymuşlar.
Helal olsun be. Ulan düşünüyorlar işte, görüyor musun?
Koca yürekli, koca yürekli insan aynen öyle.
Belediye çalışıyor arkadaşlar.
Çek balığı çek. Gördün mü?
Uç varmış, gel uça uca.
Bu kadar balık.
O kadar balık varmış orada.
Neymiş?
Ya ne balığı o, söyle bakayım şimdi.
İstavrit.
Var mıymış balık, yok muymuş?
Orada bir kara balık var, bir de ölmüş bir tane balık var.
Balık buraya gene apişe konuyor onlar. Bunlar başka yerden tutuluyor, buraya apişe konuyor, buradan çabuk almak için.
Yani tutulmuş haldeler yani.
He.
E ama buradan çıkartmamış mı? Bu gölden çıkartmış.
Tabii gölden çıkıyor da yani.